Evet, selamlar. on dakikalık parçalar halinde bölüm bölüm kaydetmek zorunda kalıyorum. Çünkü video kaydedicimin maksimum süresi bu. İlerleyen günlerde çok daha farklı bir çözüm yolu bulma amacındayım. Devam edelim. Metallerin, yarı metallerin ve ametallerin periyodik cetveldeki yerleşimlerinden dolayı her grup ve periyot boyunca elementlerin özellikleri genellikle sistematik bir biçimde değişiklik gösterir. Bu sistematiğimiz nedir bizim? Soldan sağa, yukarıdan aşağıya şeklinde bir sistematik izleyeceğiz ve bu sistematik üzerinde neler değişiyor göreceğiz. Periyodik cetvelde soldan sağa doğru gidildikçe metalik özellik azalır, ametalik özellik artar. Ee, hemen kafamızda canlandırıyoruz e, periyodik cetveli. Hmm, elektron verme eğilimi azalır. Metalik özellik azaldığı için elektron alma eğilimi artar. Ametalik özellik arttığı için grup numarası artar. E, çünkü soldan sağa doğru gidiyoruz. E, periyodik, periyot sırası değişmez. Atom numarası artar. Atom çapı küçülür. Şimdi buraya dikkat edelim. Atom numarası artarken atom çapı nasıl küçülür deyip de yanlış verildi diye düşünmeyelim. Kesinlikle doğru verilmiş durumda. Lisede bunu ayrıntısıyla göreceksiniz. O yüzden bunu bu şekilde lütfen kafamıza kodlayalım. Çok ayrıntısına girmemizi istemiyor zaten müfredat. O yüzden çok ayrıntı veremiyoruz. Hacmi küçülür anlamında kullanabiliriz. Son yörüngedeki yani elektron sayısı, yani son enerji düzeyindeki elektron sayısı, değerlik elektron sayısı da diyebiliriz. Artar diyeceğiz. Periyodik cetvelde yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe ametalik özellik artar. E, pardon, metalik özellik artar, ametalik özellik azalır. Elektron verme eğilimi artar, elektron alma eğilimi azalır diyeceğiz. Yine metalik ve ametalik özelliğin artma ve azalmasıyla bağlantılı olarak dikkat ediyorsanız alt alta iki sırada gözlemlemeniz mümkün. Grup numarası değişmez çünkü aynı grup üzerinde yukarıdan aşağıya doğru çalışıyoruz. Periyot sırası artacak, atom numarası artar, atom çapı büyür. Burada dikkat ederseniz bir önceki durum söz konusu değil. Atom numarası artarken atom çapı yani hacmi büyüyor. Çünkü enerji düzeyi artıyor. Burada gayet düz mantık kullanabiliyoruz. Yani bir sıkıntı olmuyor. Son yörüngedeki elektron sayısı yani değerlik elektron sayısı değişmez, aynı olacak diyeceğiz. Aşağıda bir bölümü verilen periyodik sisteme bakarak soruları cevaplayalım. Bir etkinliğimiz. Alkali metaller hangi grupta yer alır? Alkali metaller bir A'daydı. Toprak alkali metaller iki A, halojenler yedi A, sekiz A'da soy gazlardı. Yine A metallerin özel grupları olarak yedi A ve sekiz A'ydı. Evet, sekiz A grubunun özel adına da değindik. Soy gazlar. Atom numarası sekiz olan e, oksijen elementinin periyodik sistemdeki yeri yedi, yedinci sınıf hatırlatmasıdır aslında bunlar. Evet, birinci enerji düzeyi e, iki elektron alırım en fazla ve kalan altı elektronum da ikinci enerji düzeyine kalmış olur. O zaman ikinci periyot altı A grubunda yer almış olacak oksijenim. Atom numarası on bir olan sodyumu da yine aynı şekilde aynı mantıkla yerleştiriyorum. Birinci enerji düzeyi en fazla iki elektron alır. İkinci enerji düzeyi en fazla sekiz elektron alır. on elektronu yerleştirdim. Üçüncü enerji düzeyine bir elektronum kaldı. O zaman ne olacak? Üçüncü enerji düzeyi bir A grubu olmuş oldu. Yedinci grupta yer alan elementlerin özel adına az önce bahsetmiştim. Halojenler demiştik. X ve Y elementlerin atom numaraları. Hemen bakalım. Birinci periyot bir A grubu dediğimize göre birinci enerji düzeyinde bir tane elektronu varmış garibanın. Yani bir olacak X'in e, atom numarası. Y'ye bakayım. İkinci periyot e, yedi A grubu demiş. O zaman ne olacak? Birinci enerji düzeyini tamamen doldurmuş. Yani iki elektronu varmış. İkinci enerji düzeyinde de yedi elektronu kalmış. O zaman iki ile yediyi topladığım zaman dokuz rakamını bulacağım Y değeri içinde. Y elementinin periyodik sistemdeki yeri neresidir? Zaten az önce de belirttik. İkinci periyot yatay ve düşeyde çakıştırdığım zaman ikinci periyot yedi A grubu olmuş oldu. Değerlendirme sorularım var. Hemen bakalım birkaç tanesine. Ee, yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bütün metaller oda sıcaklığında katı haldedir. Katı halde bulunurlar. Ee, civa hariç demiştik. O yüzden buna doğru diyemeyeceğiz. Ee, bakalım. Hemen ikiye bakalım. Ee, ametaller elektriği ve ısıyı iyi iletmezler. Bu doğru bir ifade. Ee, üçe bakalım. Metaller birbirleriyle bir bileşik oluşturamazlar. Evet, bu bileşik oluşturamazlar. Alaşım denilen karışımlar oluşturabilirler. O zaman bu da doğru. Dörde bakıyorum. Elektron verme eğilimi en yüksek alan elementler ametallerdir. Hayır, ametaller borcu severdi. Alayım, alayım, alma eğilimindelerdi. Ee, bu da yanlış olacak. Yani bir ve dört yanlış olmuş oldu bizim için. Evet, bir sorumuz daha. Periyodik tablonun özelliklerini anlatan Meral'in aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A'ya bakıyorum. Periyodik sistemde on sekiz tane grup. Evet. E, yukarıdan aşağıya grup diyordum. E, yatay sıraları ise periyot diyordum. yedi tane de periyot var demiş. Doğru. Sayarsak da bunu e, görebiliriz. B'ye bakıyorum. Periyodik sistemde bütün elementlerin değerlik elektron sayıları eşittir. Böyle bir şey olması mümkün değil. Değerlik elektron sayısı dediğimiz şey son enerji düzeyindeki elektron sayısıydı. Son enerji düzeyindeki elektron sayıları da e, sadece Yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe, yani aynı grup boyunca eşit olmuş oluyor. Aynı periyotta eşit olmuyordu. Hatta artar demiştik. Ee, geldik. O zaman B şıkkımız yanlış olacak ama ne yapıyorduk? Ee, bütün şıkları okuyorduk. C. Grup numarası büyük olan atom kendinden daha küçük numaralı bir gruptaki atomun sağındadır. Evet, grup numarası sağdan şey soldan sağa doğru gidildikçe artar diyeceğiz. O zaman bu mantıkla doğru oldu. D'ye bakıyorum. Bir grupta periyot numarası küçüldükçe atom numarası da küçülür. Periyot numarası küçüldükçe, evet, yukarıya çıktım yani. E, aşağıdan yukarıya çıkmış oluyorum. Periyot numarası küçüldükçe atom numarası da küçülme mantığı doğru olmuş olacak. O zaman e, bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani ne oldu? B şıkkımız yanlış oldu. Diğer üç şıkkımız doğru. Evet, hemen bakalım ne istemiş? Ee, bana yatay ve düşeylere dikkat çekmiş oklarla ve bunlara dikkat etmemi istiyor demek ki diyorum. Periyodik sistemde e, sağdan sola ve yukarıdan aşağı ile gösterilen bloklar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Bakalım A şıkkı sağ, soldan sağa doğru periyotları gösterir. Evet, doğru. E, yatay sıralar periyotları gösterirdi. B'ye bakıyorum. Yukarıdan aşağı grupları gösterir. Bu da doğrudur. E, yukarıdan aşağıya sütunlar e, grupları gösterir. Ve C'ye bakıyorum. yedi tane e, yatay vardır diyor. Yani yedi tane periyot vardır. Bu da doğrudur. D'ye bakıyorum. yedi tane düşey vardır. Düşeye baktığınız zaman bakın isimlerini bilmeseniz bile zaten düşeyde e, saydığınız zaman e, on tane e, B grubu elementleri ve e, sekiz tane de A grubu elementleri olmak üzere on sekiz tane e, düşey olduğunu göreceksiniz. Yani D şıkkı olmuş oldu. Evet, hemen e, tabloya baktığımız zaman artı eksi özelliklerinde basit bir soru aslında. X, Y ve X, Y ve Z elementlerinin bazı özellikleri taşıyıp taşımadığına göre hazırlanmış tabloya değerlendiren Umut'un aşağıdaki yorumlarından hangisi doğrudur? Hemen bakıyorum. E, Z'ye baktığım zaman tel ve levha haline getirebilir, e, tel ve levha haline getirilebilir. Elektriği iyi iletir ve parlaktır. Aslında metallerin özellikleri direkt ama diğer X ve Y bu özelliklerin hiçbirini taşımıyor. Dolayısıyla Z metaldir, X ve Y ametaldir diyebiliriz. C şıkkımız olmuş oldu bu durumda. Evet, bakalım hemen. Ee, bir kesiti verilen periyodik çizelgede bazı elementler harflerle gösterilmiş. Hemen baktık. Ee, bir yandan da e, bakın bu tarz şeylerde e, küçük bir periyodik tablonuz olsun elinizde. E, muhakkak o periyodik tablo üzerinden çalışmaya çalışın. E, bir taslak çizebilirsiniz. E, Odanıza asabilirsiniz. Bu şekilde de çalışmaya e, sergileyebilirsiniz. Sanırım sürem e, bu soruyu çözmeye yetmeyecek ama özellikle ekranda tutuyorum. Sizler de durdurarak e, çözmeye çalışın lütfen. Çünkü biraz e, yorum gerektirecek bir soru olacak bizim için. O anlamda e, yarım kalmasını istemiyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah faydalı oluyordur sizin için. E, hoşça kalın.